Başlıklarının ardından oy oranlarına geçeceğiz dedik ve aynen o şekilde yapıyoruz. Şimdi sayın seyirciler, Türkiye kritik seçimlerden birini daha e, dün akşam saatlerinde yaşadı ve yaklaşık elli iki milyon seçmenin yüzde seksen yedi nokta yetmiş yedisi sandık başına gitti. Ana haber bültenimize partilerin Türkiye genelinde aldıkları oy oranlarıyla başlıyoruz. Evet sayın seyirciler, özellikle Doğu illerinde Batman'da B D P yüzde elli beş nokta elli, A K P yüzde otuz bir nokta elli, Hüpar yüzde altı nokta on olarak gözükürken Bağımsız Türkiye Partisi'nin yüzde iki nokta yirmi olarak göze çarpıyor. Artvin'de e, açılan sandıklar yüzde yüz ve e, no, katılım da yine burada bu noktada yüzde doksan civarında. A K P yüzde kırk beş nokta yetmiş dört, C H P yüzde otuz yedi nokta kırk sekiz, M H P yüzde on üç nokta altmış sekiz, B T P yüzde bir nokta elli, Demokrat Parti yüzde sıfır nokta yetmiş beş. Afyon'da ise Demokrat Parti sıfır nokta yetmiş, C H P yüzde otuz nokta kırk, B T P yirmi üç nokta on, A K P yirmi sekiz nokta yirmi. Afyon Bayat'ta. Adıyaman'da A K P yüzde elli altı nokta elli dört, C H P yüzde yirmi bir nokta yetmiş dokuz, M H P yüzde on iki nokta yetmiş üç, B D P yüzde beş nokta on dokuz, B T P yüzde üç oy alarak oylarını yükselten parti olarak göze çarpıyor. Ağrı'da yine e, Bağımsız Türkiye Partisi'nin oy oranını yükselttiğini görüyoruz. A K P yüzde kırk yedi nokta on üç, B D P yüzde kırk dört nokta altmış dokuz, B T P yüzde üç nokta sıfır beş, S P yüzde iki nokta altmış sekiz, M H P yüzde bir nokta seksen yedi. Antalya Elmalı'da ise B T P yüzde yirmi bir, C H P yüzde yirmi sekiz, A K P yüzde otuz dört, M H P ise yüzde sekizde. Diyarbakır'da ise B D P yüzde elli dört nokta altmış sekiz, A K P yüzde otuz beş nokta sıfır beş, HÜDAP yüzde dört nokta kırk iki, C H P yüzde bir nokta on yedi, B T P yüzde bir nokta on. Çanakkale Biga'da da B T P yüzde yirmi iki nokta otuzda yine göze çarpan partiler arasında ilk üçte. A K P yüzde otuz iki nokta sıfır bir, C H P ise yüzde kırk bir nokta kırk. Bitlis'te B D P yüzde kırk üç nokta seksen altı iken B T P'nin yüzde iki nokta kırklık oyu göze çarpıyor. Demokrat Parti yüzde üç nokta yirmi dokuz, HÜDAP yüzde beş nokta doksan beş, A K P yüzde kırk nokta elli sekiz. Şanlıurfa Halfeti'de ise B T P yüzde elli nokta on, A K P yüzde yirmi sekiz, B T P yüzde on yedi, M H P yüzde bir nokta on. Bingöl, e, Bingöl'de de durum pek farklı değil sayın seyirciler. B T P yine Bingöl'de göze çarpan partiler arasında A K P yüzde elli sekiz nokta sıfır dört, B D P yüzde yirmi beş nokta kırk yedi, S P yüzde sekiz nokta kırk, HÜDAP yüzde üç nokta sıfır yedi.
Eskişehir Mihalliçik'te ise yine açılan sandık sayısı ve oy oranıyla dikkat çeken partiler A K P, C H P, B T P. B T P yüzde yirmi nokta doksan, C H P yüzde yirmi bir nokta otuz, A K P yüzde otuz nokta seksen. Hakkari'de B D P yüzde altmış altı nokta yetmiş altı, A K P yüzde yirmi altı nokta on iki, B T P yüzde iki nokta yetmiş beş, M H P yüzde iki nokta otuz dört, C H P yüzde bir nokta kırk üç. Sakarya Geyve'ye baktığımızda A K P yüzde otuz yedi nokta yetmiş, B T P yüzde otuz beş nokta yirmi, M H P yüzde on yedi nokta yirmi, C H P yüzde yedi, diğer yüzde iki. Şırnak'ta da B D P yüzde elli dokuz nokta elli beş, A K P yüzde yirmi dokuz nokta yirmi dokuz, M H P yüzde üç nokta on sekiz, B T P yüzde iki nokta on. Elazığ Akçakiraz'a bakacağız. A K P yüzde yirmi beş nokta kırk beş, S P yüzde yirmi üç nokta altmış altı, Büyük Birlik Partisi yüzde yirmi nokta yetmiş üç, B T P yüzde on dokuz nokta elli beş, Demokrat Parti yüzde dokuz nokta yirmi beş. Tunceli geneline bakıyoruz. Tunceli genelinde B D P yüzde kırk iki nokta kırk dört, C H P yüzde otuz nokta seksen bir, A K P yüzde dokuz nokta otuz üç, M H P yüzde bir nokta kırk üç, B T P yüzde bir nokta kırk. Elazığ Alacakaya A K P yüzde kırk nokta sıfır altı, B T P yüzde on sekiz nokta doksan iki, M H P yüzde iki nokta seksen iki, S P yüzde iki nokta yirmi dört, B D P yüzde bir nokta elli bir. Van geneline bakıyoruz. B D P yüzde elli bir nokta on üç, A K P yüzde kırk nokta yetmiş dört, B T P yüzde iki nokta on. Malatya Kale'de de B T P yüzde on iki nokta yirmi beşlik oy oranıyla dikkat çeken partiler arasında. B T P'yi sırasıyla Demokrat Parti yüzde bir nokta yirmi dört ile takip ediyor. Ee, Kilis'e bakıyoruz. Kilis'te A K P yüzde elli nokta seksen iki, M H P yüzde otuz dokuz nokta elli altı, C H P yüzde üç nokta sıfır beş, Büyük Birlik Partisi yüzde iki nokta altmış sekiz, B T P yüzde iki nokta on. Kilis Musabeyli yine B T P'nin çok az bir oy oranıyla kaçırmış olduğu belediyeler arasında. A K P yüzde kırk dokuz nokta altmış sekiz iken Bağımsız Türkiye Partisi yüzde kırk yedi nokta elli iki. Tunceli Pülümür'deyiz. C H P yüzde kırk dokuz nokta seksen dokuz, B D P yüzde otuz nokta altmış dört, Bağımsız Türkiye Partisi yüzde on beş nokta sıfır iki. A K P yüzde otuz sekiz nokta sıfır dokuz Yozgat Baydi'inde, B T P ise yüzde otuz nokta yirmi altı. Iğdır. Iğdır'da açılan sandıklar itibariyle A K P yüzde kırk üç nokta yirmi, M H P yüzde kırk bir nokta kırk, A K P yüzde dokuz nokta doksan, B T P ise yüzde üç.
Mardin'e baktığımız zaman bağımsız adayın kazanmış olduğu Mardin'de A K P yüzde otuz altı nokta elli, B T P yüzde üç, S P yüzde iki nokta altmış. A K P yüzde kırk altı nokta altmış, B D P yüzde otuz yedi nokta yirmi, S P yüzde üç nokta yetmiş, B T P yüzde üç nokta yetmiş. Batman Beşiri'de baktığımız zaman B D P yüzde kırk dokuz nokta elli, A K P yüzde kırk bir nokta yirmi, Hüpar yüzde beş nokta kırk, B T P yüzde üç nokta yirmi, C H P yüzde sıfır nokta elli. Ve e, sayın seyirciler, Batman Gercüş'teyiz şimdi de. Batman Gercüş'te B D P yüzde elli nokta kırk, A K P yüzde kırk nokta on, Hüpar yüzde dört nokta yetmiş, B T P yüzde üç nokta yirmi ile takip ediyor diğer partileri. Batman Hasankeyf'te ise B T P'nin yüzde beş nokta yirmilik oyu dikkat çekiyor. S P onun üstünde yüzde yirmi yedi nokta doksan, B D P yüzde otuz iki nokta seksen A K P'yi zorlamıştı. Hemen Batman Kozlu'ya bakıyoruz. A K P yüzde kırk altı nokta on, B D P yüzde kırk dört nokta on, Hüpar yüzde beş nokta on, B T P yüzde iki nokta altmış. Tunceli Hozat'ta ise C H P yüzde otuz iki nokta elli, T K P yüzde yirmi dokuz nokta yirmi, Bağımsız yüzde yirmi dokuz nokta altmış, B T P yüzde iki nokta kırk, M H P yüzde bir nokta on. Van Gürpınar. Van Gürpınar'da B D P yüzde elli iki nokta yetmiş, A K P yüzde kırk nokta doksan, B T P yüzde iki nokta elli, Hüpar yüzde bir nokta yirmi, S P yüzde sıfır nokta seksen. Van Saray'da B D P yüzde altmış üç nokta doksan, A K P yüzde otuz nokta kırk, B T P yüzde üç nokta yirmi, C H P yüzde sıfır nokta seksen, M H P ile aynı oyu paylaşıyor. Evet sayın seyirciler, oy oranları en son itibariyle böyleydi. Bir de V T R hazırlamıştık. Bu duruma ilişkin Türkiye kritik seçimlerinden birini daha gerçekleştirdi. Yaklaşık elli iki milyon seçmenin yüzde seksen yedi nokta yetmiş yedisi sandık başına gitti. Ana haber bültenimize biz de rakamlarla başlıyoruz.
Türkiye yerel yöneticilerini seçti. Yaklaşık elli iki milyon seçmenin yüzde seksen yedi nokta yetmiş yedisi sandık başına gitti. Partilerin Türkiye geneli oy ortalaması büyük şehirlerde ilçe belediye meclisi, diğer illerde ise il genel meclisi oylarının ortalaması baz alınarak hesaplandı.
On dokuz.
Buna göre partilerin oy oranları şöyle oldu. A K P yüzde kırk üç virgül yedi, C H P yüzde yirmi sekiz virgül yetmiş dört, M H P yüzde on beş virgül doksan dokuz, B D P yüzde üç virgül yedi, S P yüzde iki, H D P yüzde bir virgül yedi, B T P yüzde bir virgül altı, Demokrat Parti yüzde sıfır virgül yedi, D S P yüzde sıfır virgül üç, İşçi Partisi yüzde sıfır virgül üç, Hüdapar yüzde sıfır virgül iki.
Seçimde oy oranını yükselten partilerden biri de Bağımsız Türkiye Partisi oldu. Şimdi de B T P'nin oy oranlarını aktarıyoruz.
Bağımsız Türkiye Partisi iki bin on dört yerel seçimlerinden güçlenerek çıktı. B T P birçok bölgede oy oranını en çok yükselten parti oldu. İşte B T P'nin aldığı oy oranlarından bazıları. Diyarbakır, B D P yüzde elli dört nokta altmış sekiz, A K P yüzde otuz beş nokta sıfır beş, Hüdap yüzde dört nokta kırk iki, C H P yüzde bir nokta on yedi, B T P yüzde bir nokta on, Ağrı, A K P yüzde kırk yedi nokta on üç, B D P yüzde kırk dört nokta altmış dokuz, B T P yüzde üç nokta sıfır beş, S P yüzde iki nokta altmış sekiz, M H P yüzde bir nokta seksen yedi, Bitlis, B D P yüzde kırk üç nokta seksen altı, A K P yüzde kırk nokta elli sekiz, Hüdap yüzde beş nokta doksan beş, Demokrat Parti yüzde üç nokta yirmi dokuz, B T P yüzde iki nokta kırk, Bingöl, A K P yüzde elli sekiz nokta sıfır dört, B D P yüzde yirmi beş nokta kırk yedi, S P yüzde sekiz nokta kırk, Hüdap yüzde üç nokta sıfır yedi, B T P yüzde iki nokta altmış yedi, Hakkari, B D P yüzde altmış altı nokta yetmiş altı, A K P yüzde yirmi altı nokta on iki, B T P yüzde iki nokta yetmiş beş, M H P yüzde iki nokta otuz dört, C H P yüzde bir nokta kırk üç, Şırnak, B D P yüzde elli dokuz nokta elli beş, A K P yüzde yirmi dokuz nokta yirmi dokuz, M H P yüzde üç nokta on sekiz, Hüdap yüzde iki nokta altmış üç, B T P yüzde iki nokta on, Tunceli, B D P yüzde kırk iki nokta kırk dört, C H P yüzde otuz nokta seksen bir, A K P yüzde dokuz nokta otuz üç, M H P yüzde bir nokta kırk üç, B T P yüzde bir nokta kırk, Van, B D P yüzde elli bir nokta on üç, A K P yüzde kırk nokta yetmiş dört, B T P yüzde iki nokta on, S P yüzde bir nokta on, C H P yüzde sıfır nokta yetmiş, Kilis, A K P yüzde elli nokta seksen iki, M H P yüzde otuz dokuz nokta elli altı, C H P yüzde üç nokta sıfır beş, Büyük Birlik Partisi yüzde iki nokta altmış sekiz, B T P yüzde iki nokta on.